Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
İllüzyonist Mehmet.
Hmm, sonunda havalar ısınmaya başladı. Yılın ilk dondurmasının tadı da bir başka oluyor. Ha?
Yerlerinizi alın arkadaşlar. Büyük illüzyonist ayı kardeşinizin gösterisi başlamak üzere.
Hı? Çok teşekkür ederim Ali'cim.
Hı? Hı? Ha? Aman canım, çiçek içinde sıkıştırılmış olarak duruyormuş işte. Siz de hemen inandınız.
Ah, bravo!
Hı?
İnanılmaz!
Ama siz de hemen etkileniyorsunuz. Belli ki önceden hazırlanmıştı mendilleri.
Ha?
Hı?
Hı? Ve son olarak günün son numarası. Hı? Hı? Doğum günün kutlu olsun Can. Al bakalım en sevdiğin hayvanın oyuncağı.
Ha?
Hı?
İnanılmaz. Teşekkür ederim.
Hmm.
Hı?
Hı? Hı? İşte tam düşündüğüm gibi bir gizli bölme.
Sen neden bütün numaraları açığa çıkarıyorsun?
E, anlaşılır numaralar çünkü.
Madem gösterim senin için çok basitti, o zaman sen de bir gösteri hazırla da görelim.
Hı, hazırlarım tabii. Ne var bunda?
Tamam. O zaman yarın aynı yerde buluşalım. Bir illüzyonist yarışması düzenleriz.
Evet, iyi fikir.
Şey, yarın mı?
Ne oldu? Korktun mu yoksa?
Yok canım, yarın burada buluşuruz.
Anlaştık.
Anlaştık.
Aa, aa, ne yaptım ben? İllüzyondan hiç anlamam ki.
Hı?
İşte aslancığım, zeytinyağı suyla karışınca hemen üste çıkıyor. Tıpkı merak ettiğin deyimdeki gibi.
İlk duyduğumda öylesine söylenen bir laf sanmıştım. <laughs> Meğer gerçekmiş. Hı? Peki neden üste çıkıyor?
İki sıvının arasında yoğunluk farkı olduğu için aslan yeğenim benim. Suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için dibe çöker. Zeytinyağı ise üstte kalır.
Ha? Peki neden tam olarak karışmıyorlar?
Molekül yapılarındaki farklar nedeniyle aslanım. Aynı yoğunluk farkları gazlar arasında da benzer etkiler yapabiliyor. Mesela...
Ha? Aa! Aa! Hmm. Hı? Hı? Mehmet'in canı bir şeye sıkılmış galiba. Gidip baksam iyi olacak.
Hadi git, ben burayı temizlerim.
Teşekkürler dayıcım. Dağınıklık için kusura bakma. Neyin var Mehmet? Bu ne dalgınlık? Külahı almışsın ama dondurmayı unutmuşsun.
Ben... Aa, illüzyon numaraları öğrenmem gerek.
Nasıl yani?
Ya mahallenin çocukları illüzyon gösterisi yapıyorlardı. Ben de bütün numaralarını ortaya çıkarınca onlar da bana yarış teklif ettiler.
Sen de kabul mü ettin? Mehmet ya.
Ne bileyim, bir an öyle meydan okuyunca onlar hayır diyemedim. Bu kadar kısa sürede illüzyon öğrenemem ki. Rezil olacağım yarın.
Neyse canım, olan olmuş artık. O kadar kolay pes etmeyelim. Sonuçta herkesin içinde biraz illüzyonist vardır. Bizimkileri de çağırıp bakalım. Sende ne kadar var?
Ha? Ha? Ve işte son numaram. Rica etsem biriniz bana su şişesini uzatabilir mi? Böylece suyun hileli olmadığını anlayabiliriz. Lütfen sorularımızı gösteriden sonraya saklayalım.
Aa, hmm. Kimi kandırıyorum? Ben beceremeyeceğim. Ali bu işi çok iyi yapıyor. Ama ben koca ağzımı kapalı tutmayı bilemedim.
Olan oldu bir kere Mehmet. Hemen vazgeçmeyelim. İllüzyonistlik hayal gücü gerektiren bir meslektir. Bence bizim daha büyük numaralar denememiz lazım. Böylece el çabukluğundan çok icatlarımızla öne çıkarız.
Hmm. Nasıl yani?
Anladım. Mesela aynalarla bir şey yapabiliriz. İllüzyonistlerin aynaları fazlasıyla kullandıklarını duymuştum. Bakın şimdi, benim gösterimi izleyin. Seyirci arasından birisini alalım. Hı?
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 Huu, beni göremiyorsunuz değil mi?
Aa.
Aa.
Hmm. Başka bir şey deneyelim.
Benim bir fikrim var. Bana iki gönüllü lazım.
Hı?
Hı, hı, hı.
Oo. Hı? Hı? Hı?
Hı?
Bilemiyorum. Kutular çok büyük olduğu için aslan tek başınaymış gibi görünmüyor.
Hı, hı.
Belki kutuları küçültsek.
Aa. Bir tane de ben deneyeyim. Hı? Hı? Aa, hı.
Hmm.
Of, olmuyor işte. Bu numaralar için deneyim ve çok çalışmak gerekli. Bizim bir günde bu işleri başarmamız olanaksız.
Mehmet haklı. Boşa kürek çekiyoruz.
Sen de neden çocuğun gösterisine karışıyorsun Mehmet? Bırak yapsın işte.
Hı hı.
Ama benim bir suçum yoktu ki Zeynep. Ben doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Bak hala suçunu kabul etmiyor. İlla zeytinyağı gibi üste çıkacaksın değil mi?
Hı? Hmm.
Ah, ben bu bakışı biliyorum. Hadi aslan, buldum de.
Hmm. Ben değil, Zeynep buldu. Önce dayıma uğramamız lazım.
Hı hı. Eh.
Ömer dayı, aa, aa.
Aa, ah.
Özür dilerim, yine batırdım ortalığı.
Hı?
Sorun değil çocuklar. Hayrola, ne bu telaş?
Bugün ben çıkmadan önce zeytinyağı ve su deneyinde olanların gazlar arasında da olabileceğini söylemiştin.
Evet. Mesela sülfür heksaflorür diye bir gaz var. Tamamen şeffaf, göze görünmeyen ama havadan daha yoğun olduğu için dibe çöker.
Sende bu gazdan var mı?
Burada bir yerde olacaktı.
Bunun bizimle ne alakası var anlamıyorum aslan.
Heh, işte burada. Korkmanıza gerek yok, zararsız bir gazdır. Sahiden aslanım, ne yapacaksın bununla?
<laughs> Bir illüzyon gösterisi hazırlayacağız.
Ha, şimdi anladım. İyi şanslar aslan yeğenim benim.
Sevgili seyirciler, bugün size basit bir numara hazırladım. Elimde gördüğünüz bu alüminyum kaseyi uçuracağız.
Hadi bakalım. Ne yapacaksın merak ediyorum doğrusu.
Hı? Hı?
Ha? Ha? İnanılmaz bir numara. İtiraf etmeliyim. Senin bu kadar iyi bir illüzyonist olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Değilim zaten Ali. Esas yetenekli illüzyonist sensin. Biz sadece küçük bir hile hazırladık. Bu akvaryumun içinde havadan yoğun bir gaz var. Bak. Kusura bakma Ali. Bugün gösterini mahvettim. Bu cam kutu sana hediyem olsun. Artık gösterilerinde bu numarayı da yaparsın. <laughs>